Başarının özü, bugün burada girişimcilerle beraberiz. Her şey cesaretle başlıyor. Cesaretin olmadığı bir yerde kapasiteniz olsa da hiçbir işe yaramıyorsunuz. Özü itibariyle kapasiteniz eğer cesaretiniz varsa bir anlam ifade ediyor. Bu manada Fazlı Hocam Strasbourg'a bir cesaretiyle artı değer kazandırmıştır. 40 yıldır neredeyse Strasbourg'da hep beraber yaşıyoruz. Fransa'da yaşıyoruz. Ama Fazlı Hocam işte Strasbourg'a geleli kendileri de ifade ettiler, 3 yıl oldu. 3 yıl içerisinde büyük bir cesaret ortaya koyarak Strasbourg'da yaşayan, 40 yıldır yaşayan bizlerin ortaya koyamadığı bir değer ortaya koymuştur. Dolayısıyla değer ortaya koyanları biz hem takdir etmeliyiz hem alkışlamalıyız. Çünkü ortaya bir maharet ortaya konulmuşsa o alkışa da layıktır özü itibariyle. Ben hocamın ortaya koyduğu bir cesareti, onunla beraber çalışan değerli hocalarımızı, yönetim kurulunu, destek verenleri sizler adına, kendi adıma, şahsım adına tebrik ediyorum. Biz bundan 10 yıl önce burada yaşayan arkadaşlarımızın birçoğu bilir, onlara demiştik ki artık Türkler, yani bizler, yani sizler, yani hepimiz geriye dönme işi bitti demiştik. Yani biz geriye dönemeyeceğiz, dönmüyoruz, dönmememiz lazım demiştik. Her geçen gün atılan adımlar, yapılan işler, her şey bu geriye dönmememiz gerektiğini pekiştiren şeyler oluşuyor. Yani bugün burada bir ilahiyat fakültesinin açılması, özel lisenin açılma süreci aslında bizim geriye dönmeyeceğimiz, dönmememiz gerektiğinin delili, ispatı. Bu açıdan İlahiyat Fakültesini önemsiyorum. Biz artık Fransalı Türkleriz, Almanyalı Türkleriz, Avrupalı Türkleriz. Bundan 500 yıl önce Kosova'da, Makedonya'da, Bulgaristan'da, Romanya'da, Ukrayna'da Türkler nasıl geriye dönmemişlerse, dönememişlerse Fransalı Türkler de bundan sonra geriye dönmeyecekler. Dönmemeliler. Neden dönmemeliler? Fransa'daki Türkler, Almanya'daki Türkler geriye dönerse Türkiye'yi büyütmeyiz, Türkiye'yi küçültürüz. Dünyanın değişik ülkelerinde ne kadar çok Türk varsa ve biz oralarda yerleşiksek, oraların ekonomisini, oraların sporunu, sanatını, kültürünü, ekonomisini etkileyebilecek bir büyük potansiyelsek, Türkiye o zaman büyük olacak.
Onun için çocuklarımızın, nesillerimizin daha köklü eğitimlerden geçerek geleceğe taşınmasıyla ilgili hocamızın başlattığı bu çalışma Fransalı Türklerin tarihinde önemli bir kilometre taşı. Elbette ki bugüne kadar benim babam, sizin babalarınız kendi imkanlarıyla, kendi kapasiteleriyle camiler yaptırdılar. Biz oralardan yetiştik. Belki bizim çocuklarımız oraların kısıtlı imkanlarıyla büyüdüler. Ama artık değerli arkadaşlar, bizim de lisemiz, bizim de ilahiyatımız olacak. Bizim de çocuklarımız burada köklü eğitimler alacaklar. Tabii ki biz sadece çocuklarımıza karşı sorumlu değiliz. 50 yıldır bu topraklarda bulunduğumuz Fransızların da hidayetinden, onların da dünya ve ahiret saadetlerinden sorumluyuz. Ama din adamlarımızın, imamlarımızın, ilim adamlarımızın, alimlerimizin Fransızca eksikliğinden dolayı ne yazık ki İslam'la Batılıları hakiki ortamlarda buluşturamadık. Ben inanıyorum ki Strasbourg'da kurulan bu İlahiyat Fakültesi'nde yetişen gençlerimiz dinlerini hem Fransızca hem de Türkçe olarak çok daha ideal bir şekilde ifade edecekler. Dolayısıyla sadece bizim çocuklarımıza ışık olmayacaklar. Batılılar için de ışık olacaklar. Onlara da bu hakikati anlatma fırsatı bulacaklar. Bu manada bunu değerli arkadaşlar önemsiyorum. İnşallah bugün sağ olsun Murat Ercan benim çok eski arkadaşım. Uzun yıllardır birlikteyiz. Çok eski bir hukukumuz var. Fazlı Hocam UNEFT'e bağlı iş adamlarıyla böyle bir toplantı yapalım dediğinde bu toplantıyı birlikte gerçekleştirdiler. Artık önümüzdeki dönemde sorunlarımız tek değil. Hepimizi hedef alan sorunlar ortak. Bu sorunlar karşısında dernekler bir kıskançlığın, bir cimriliğin içine girmeden ortak düşünebilme, ortak hareket edebilme, ortak üretebilme gücüne ve kapasitesine ulaşmalı. Bu akşam da bunun güzel bir örneğini verdiler. UNEFT İş Adamları, Diyanet'in İş Adamları Derneği'dir. Diyanet'in bugün burada kurduğu İlahiyat Fakültesi hepimizin İlahiyat Fakültesidir. Dolayısıyla biz bu ruhla bu kurumlarımıza sahip çıkmalıyız. Bu kurumların gelişmesi, büyümesi noktasında çaba sarf etmeliyiz. Bu neslin sahiplenmesi noktasında bir adım atıldığını düşünüyorum ben. Değerli arkadaşlar, sözlerimi şununla bitirmek istiyorum. Bizim buralara geliş hikayemiz de sadece rızık hikayesi değil. Dolayısıyla biz eğer biraz önce bahsettiğim gibi hakikatin kaynağıysak, yani insanların yeryüzünde ve ebedi alemde mutlu olmalarının kaynağı bizsek, Bu elbette ki bir ilahiyat fakültesinin kurulması, bir özel lisenin kurulması zaruretini getirdiği gibi, buralarda kapasitesi ve özgüveni arttırılan gençlerle birlikte gelecek dönemlerde 10 yıllık, 20 yıllık, 30 yıllık, 50 yıllık periyotlarda Strasbourg'un yönetiminde de Colmar'ın, Belfort'un, Fransa'nın bu ülkenin yönetiminde de söz sahibi olabilecek çocuklarımızı, gençlerimizi yetiştirmekle mükellefiz değerli arkadaşlar. Yani artık bu saatten sonra biz eğer buralıysak, yerleşik bir hayatın parçasıysak, geriye dönmeyeceksek ki bahsettim dönmememiz lazım. Artık kenar mahallelerin çocukları olarak yaşayamayız. Bizim medeniyetimiz, bizim kültürümüz bize Strasbourg'u yönetmeyi emrediyor. Colmar'ı yönetmeyi emrediyor. Bu ülkeyi yönetmeyi emrediyor. Biz gittiğimiz hiçbir coğrafyada ikinci sınıf vatandaş olarak yaşamamışız. Bu ilahiyat fakülteleri gençlere bu ruhu kazandıracak. Bu özgüveni verecek. Ama bizim ne yapmamız lazım? Biraz önce başlarken sevgili hocam söyledi. İlla parayla, pulla desteklemek gerekmiyor. Dua ederek. Bazen hocamızı gördüğümüzde, hocam Allah razı olsun, heyecanınızı alkışlıyorum. Keşke o heyecan bende de olsun deyip hocamıza bir tebessüm etmek bile bir motivasyon. Uzun yıllardır bu çalışmanın içerisinden geliyoruz. Yani bazen selam aleyküm, aleyküm selam. Vallahi çalışmalarınızı duyuyorum, keyif alıyorum, Allah senden razı olsun demek bile sizin vereceğiniz bazen 1000 liradan, 10.000 liradan çok daha kıymetli. Onun için bu tür çalışmalar moralle, motivasyonla yürüdüğü için dualarınıza ihtiyaç var, selamınıza ihtiyaç var, hayırlı olsuna ihtiyaç var. Bu manada katkılarınızı mutlaka her çalışmaya, ama ne olursa olsun bütün bu hayırlı çalışmalara lütfen desteğinizi esirgemeyin. Ama yeni dönem bizim bu topraklarda değerlerimizle, kültürlerimizle, inancımızla, dilimizle ayıplandığımız, kınandığımız, dışlandığımız bir dönem olmayacak. Bizim çocuklarımız ikinci, üçüncü, dördüncü nesilde bu toprağın, bu coğrafyanın asli unsurları haline gelecekler.